Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün aritmetik diziyle birlikteyiz. Bazen sevineceğiz, bazen düşüneceğiz. Hadi başlayalım. Başarılar. Evet arkadaşlar, aritmetik dizi nedir? Aritmetik dizi ardışık iki terimin farkı sabit olan dizilere aritmetik dizi denir. Kural neymiş arkadaşlar? Ard arda gelen iki terimin farkı sabit olacakmış. Bu dizilere ne demişler? Aritmetik dizi demişler. Bunu genel olarak da A n artı bir eksi A n eşittir R. Burada R ne olacak arkadaşlar? R ortak fark. R ne diyeceğiz? Ortak fark. Yani dizimiz artış miktarı kaç? Kaçar kaçar artıyor. Ona bakacağız. Bir tane dizi örneğimiz var. A n eşittir beş, sekiz, on bir diye gidiyor. Kaçar kaçar artıyor. beşten sekize üç artmış. üç artmış. Artış miktarları aynı mı? Evet. O zaman bu bir aritmetik dizidir. Artış miktarları aynıysa aritmetik dizidir. Mesela B n eşittir dört, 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 dört. Bu bir aritmetik dizi midir? Hocam biz buna sabit dizi diyorduk eskiden. Evet doğru. Ama kaçar kaçar artıyor arkadaşlar. Artış miktarı kaç? Hepsinde kaç? sıfır, sıfır, sıfır. Demek ki bu da bir aritmetik dizidir. Arkadaşlar aritmetik diziler A n eşittir A çarpı n artı B şeklinde olan ifadeler oluyor. Genelde birinci derecedendir aritmetik diziler. Aritmetik dizilerde bizim bileceğimiz bir tane formül var arkadaşlar. O da A n eşittir A P artı n eksi P çarpı R. Tabi biraz karışık değil mi? Ama değil. Birkaç tane örnekte görelim. Bize başrollerde kim var? Mesela şu formülü güzel bir kavrayalım arkadaşlar. Diyelim ki A on eşittir A bir artı ondan bir çıktı, hemen ne yazacağız? dokuz R. Evet. İşin içinde A on A bir varsa böyle yazacağız. Biraz da kafadan atıyoruz bunu. A on beş eşittir A dört artı on beşten dört çıktı on bir R. Bu kadar. A yedi eşittir A üç artı yediden üç çıktı dört R. Hadi bir tane daha soralım. A sekiz eşittir A on üç. Evet. sekizden on üç çıktı. Eksi beş R. İsterseniz böyle de ezberleyebilirsiniz. Formülümüz sadece bu. Başrollerde kim var ona bakacağız. Başrollerde A on ve A bir varsa ikisine bağlı değeri yazacağız. A on eşittir A bir artı dokuz R.
on beşte dört var. Hemen A on beş eşittir A dört artı on bir R diye yazacağız. Arkadaşlar bu formülü çok iyi bilmemiz lazım. O zaman bu işi anlarız. Evet. Diyoruz ki sorumuzda A beş eşittir bu verilmiş. Evet. A N artı bir eksi A N eşittir kaçmış? üç. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? He, burada bu R demekti. Evet, bize R'yi kaç vermiş? üç vermiş. Başrollerde kim var? A on yedi var. A beş var. Hemen diyeceğim. A on yedi eşittir A beş artı on yediden beş çıktı. on iki R. Zaten bana gerisini vermiştir zaten. A beş kaç? sekiz. on iki çarpı R'yi bulmuştum. üç. Artış miktarı sekiz artı otuz altı eşittir kırk dört. A on yediyi bulduk mu? Bulduk arkadaşlar. Olay bu. Bize başka şeyler vermiş. Tabii biz şu anda aritmetik dizide olduğumuz için soruların başına yazar. A N aritmetik dizi olmak üzere. Biz artık onları yazmadık arkadaşlar. Sorumuzda ona göre düşünüyoruz. Başrollerde kim var? A sekiz ve A üç var. Hemen formülümü yazıyorum. A sekiz eşittir A üç artı sekizden üç çıktı beş R. Evet, A sekizi biliyorum. Kaç? iki. A üçü biliyorum kaç? bir artı beş R. Amacım buradan R'yi bulmak. biri karşıya attım. R eşittir bir bölü beş. Bize neyi soruyor kardeşim? Bize A otuz üçü soruyor. A otuz üç eşittir. İster A sekizi kullan, ister A üçü kullan. Tercih sana ait. Ben A üçü kullanmak istiyorum. A otuz üç eşittir A üç artı otuz üçten üç çıktı. otuz R. A üç kaçtı arkadaşlar? bir artı otuz çarpı R'yi kaç bulduk? bir bölü beş. Evet, insanoğlu bunu sadeleştirdi. otuzu beşe böldük. altı. Evet, demek ki cevabımız yedi. Hemen mutlu olmaya başladık. Geçiyoruz arkadaşlar diğer sorumuza. Sorularımızın başında yine A N bir aritmetik dizi yazıyor. Burada yazdık. Başka sorularda yazmayabiliriz. Onu hep öyle düşüneceğiz. Aritmetik dizi derse bu kurallar geçerli.
Bize ne vermiş arkadaşlar? A üç sekiz vermiş. A on beş soruyor. Bize hemen burada yazalım. Diyelim ki A on beş eşittir A üç artı on beşten üç çıktı. on iki R. Hmm. A üçü biliyorum ama bana ne lazım? Bana R lazım. İşte onu da nereden bulacağım? Buradan bulacağım. Hemen bulalım. Şimdi başrollerde kim var? A yedi ile A iki var. Evet, ben A yedi eşittir A iki artı yediden iki çıktı beş R. He, evet, o zaman otuz neye eşit olacak? beş R'ye. beş R eşittir otuz. R kaç oldu? altı. Hemen burada R yerine altıyı yazdık. sekiz artı on iki çarpı altı gerçekten yetmiş iki, seksen bulduk. Evet, tebrikler. Doğru. Gerçekten daha kolay değil mi? Evet. Demeden önce hemen buraya geldik. İlk terimi yedi. Ne deriz o zaman? İlk terim A bir demek. A bir eşittir yedi. Ortak farkı dört. Yani bunun tür matematiksel olarak söylediğimiz zaman R kaç oluyormuş? dört. Aritmetik dizisinin genel terimi nedir? Hmm. Genel terim dediği zaman bize A kaçı soruyor? A n'i soruyor. A n'i soruyor. Evet. Hemen başrollerde ne var? A N bir de A bir var. Ben hemen formülümü yazıyorum. A N eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R. Evet. N eksi bir çarpı R. Bana A n'i soruyor. A birimiz kaç? yedi artı n eksi bir çarpı R kaç? dört. Evet. İnsanoğlu hemen bunu dağıtıyoruz. dört n eksi dört kere bir dört. dört n artı yediden dört çıktı üç. İşte arkadaşlar A N dediğimiz şey genel terim işte bu arkadaşlar. A N genel terim. Hemen diyoruz başrollerde ne var? Bize bunları soruyor. Vermiş soruyor. Burada başrollerde ne var? A on, A yedi. Hemen ya ben A on yerine A yedili bir şeyler yazmam lazım. A on eşittir A yedi artı ondan yedi çıktı üç R. Aa, evet, ben şimdi burada A on yerine işte bunu yazacağım. A yedi artı üç R eksi A yedi eşittir on sekiz. A yediler gitti. üç R eşittir on sekiz. R eşittir altı.
R'yi buldum. Şimdi bunu soruyor. Başrollerde kim var? A yirmi ile A beş. Demek ki A yirmi eşittir A beş artı yirmiden beş çıktı. on beş R. Hmm. Ben bunu bu tarafa atayım. A yirmi eksi A on beş eşittir A beş, şurasını yanlış yazdık. on beş R. R kaçtı? altı. Demek ki A yirmi eksi A beş çarptık. Cevabımız doksan. Her şey ayarlı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Diyor ki on iki ile yirmi arasına, altmış arasına aritmetik dizi olacak şekilde on beş tane terim yerleştiriliyor. Bu terimlerin yedinci terimi kaçtır? İşte bizim en korktuğumuz soru tipleri hocam der gibisiniz. Evet, artık korkmuyoruz. Bakalım arkadaşlar. Hemen on iki ile altmış arasına yedi tane terim yerleştiriliyor. Değil mi? Burada bir düşünelim. Burada düşünelim bakalım. Hmm. Düşünüyoruz. Arada kaç tane terim var? yedi. E bir tane de burada sekiz. Bir tane de burada dokuz. O zaman bu A bir'dir. Bu da A dokuz'dur. Başka formül ezberlemeye gerek yok. Aslında bize A bir'i vermiş. Bize A bir'i vermiş. Demiş ki kardeşim A bir on iki, A dokuz altmış iken bize A yedi'yi soruyor aslında. Başrollerde kim var? A dokuz ile A bir. Hemen yazıyoruz. A dokuz eşittir A bir artı dokuzdan bir çıktı. sekiz R. A dokuz yerine ne yazdık? altmış. A bir on iki artı sekiz R. Karşıya attık. kırk sekiz sekiz R. R eşittir altı. Hocam bir de bana A yedi'yi soruyor. Hemen A bir'i kullanmak istiyorum. A bir artı yediden bir çıktı altı R. A bir kaç? on iki. Artı R kaç? altı. Hemen on iki artı otuz altı eşittir kırk sekiz. İşte bizim en korktuğumuz sorularda arkadaşlar. Başka formüllerle çözenler var. Gerek var mı? Hayır. Hemen başka bir sorumuza geçtik.
Tabi burada aritmetik dizi diyor arkadaşlar. Biz buraya yazmadık. A bir sekiz, ortak fark üç. He kardeşim, yani R eşittir üç olan dizinin kaçıncı terimi altmış sekizdir? N'inci terimi olsun arkadaşlar. A N eşittir altmış sekizdir. Şimdi başrollerde kim var? Ona bakıyoruz. A N bir de A bir var. Hemen yazıyoruz. A N eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R. A N kaç? altmış sekiz. A bir kaç? sekiz. O n eksi bir çarpı R. R kaç? üç. sekizi o tarafa attık. altmış eşittir n eksi bir çarpı üç. üç ile altmışı sadeleştirdik arkadaşlar. yirmi eşittir n eksi bir. N eşittir yirmi bir. Demek ki kaçıncı terimiymiş arkadaşlar? yirmi birinci terimi kaçmış? altmış sekizmiş. Doğru cevabımız yirmi bir. Gerçekten seviniyoruz. Evet. Seviniyoruz. Evet arkadaşlar. S N ilk n terim toplamı diyoruz. İlk on üç terim toplamından ilk on terim toplamını çıkartırsak ne gelir karşımıza? İlk on üç A on üç A on iki artı A on bir kalır değil mi? İlk on üç terim toplamından ilk on terim toplamını çıkartınca mesela bir, iki, üç, dört, on, on bir, on iki, on üç. İlk on üç terim toplamından S on üç, burası da S on. İlk on üç terim toplamından ilk on terim toplayınca ne yapar? A on bir, A on iki, A on üç kalır. İşte bunların toplamı kaçmış? kırk sekizmiş. Ne diyor bize? Ortak farkı soruyor. Hemen A biri vermiş. Bunları A bir cinsinden yazıyorum. Bu artık A bir artı on iki R. Bu A bir artı on bir R. Ortak farkı artı A bir artı on R eşittir kırk sekiz. Arkadaşlar A biri vermiş bize. üç tane A bir artı şunları topladık. yirmi üç, otuz üç R eşittir kırk sekiz. A biri kaç vermiş? beş. üç kere beş, on beş artı otuz üç R eşittir kırk sekiz. on beş karşıya attık.
Buradan R kaç oldu? bir oldu. Demek ki ortak farkımız buymuş. Evet. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki aritmetik dizi. Aritmetik dizinin bir özelliği de arkadaşlar ortadaki terim eşittir. Bununla bunun toplamının yarısı. Sırasıyla ilk üç terimsi. Hemen bununla bunu topladık arkadaşlar. üç x, iki x daha beş x artı bununla bunu topladık. iki bölü iki eşittir x artı dört. İçler dışlar yaptık. iki x artı sekiz. Buradan üç x eşittir altı. X eşittir kaçmış arkadaşlar? iki. Bize on altıncı terimini soruyor. Vay. on altıncı terimi. X yerine iki yazdığımız zaman şurada üç kere iki altı. Eksi sekiz eksi iki. iki yazdığımız zaman iki altı iki dört daha altı diye gidiyor. Bu A bir kaçar kaçar arttı? sekizer sekizer. Demek ki A bir eksi ikiymiş. R de sekizmiş. on altıncı terimi soruyor. S on altı affedersiniz. A on altı eşittir A bir artı on beş R. A birimiz kaç? Eksi iki. R'miz kaç? sekiz. on beş kere sekiz yüz yirmi. Eksi iki daha yüz on sekiz. Demek ki A on altımız kaçmış? yüz on sekizmiş. Evet arkadaşlar, geldik ilk n terim toplamı formülüne. S n eşittir n bölü iki çarpı A bir artı A N. Bu formül pek kullanılmıyor arkadaşlar. Esas formül bu. S n eşittir n bölü iki, iki A bir artı n eksi bir çarpı R. Mesela bir S onu yazalım. S on nedir arkadaşlar? on bölü iki çarpı iki A bir artı hemen ondan bir çıktı dokuz R gibi. Hocam S yediyi de yazar mısınız? Hemen diyeceğiz ki yedi bölü iki iki A bir artı yediden bir çıktı altı R. Yani formülü bu şekilde ezberlemek daha kolay arkadaşlar. Hemen gelelim sorumuza. A bir ilk terim ortak fark olan dizinin ilk yedi terim toplamı. He, bize S yediyi soruyor. Hemen S yedinin formülünü yazıyorum. S yedinin formülü nedir? S yedi eşittir yedi bölü iki çarpı iki A bir artı yediden bir çıktı altı R.
yedi bölü iki. A bir beş. iki çarpı beş. altı çarpı R'miz kaç? üç. Evet. yedi bölü iki çarpı on artı on sekiz. Şuraya devam ediyorum. yedi bölü iki yirmi sekiz. Evet. Hemen bunu sadeleştirdik. on dört. yedi kere on dört doksan sekiz. Demek ki arkadaşlar ilk n terim toplamı buymuş arkadaşlar. Size başarılar diliyorum.